Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugüne ait yani 21 Aralık 2021 Salı gününe ait koronavirüs tablosu açıklandı. Tabloyu beraber inceleyelim. Evet, bugün yapılan test sayısı 353.152, vaka sayısı 19.859, vefat sayısı 187 ve iyileşen sayısı 25.532. Evet, vaka sayısındaki artış devam ediyor arkadaşlar. Bundan 2 gün önce 16.000 civarındayken şu an 19.000, hatta 20.000'e çok yakın bir sayı arkadaşlar. Yani şu an için vaka sayısına bir artış var diyebiliriz. Ve bu vaka sayısındaki artış bizim eğitim hayatımıza, yüz yüze eğitim hayatımıza bir etkide bulunabilir arkadaşlar. Çünkü şu an için vaka sayısının artış olduğunu tablodan görebiliyoruz arkadaşlar. Peki uzaktan eğitime geçer miyiz ya da yüz yüze eğitim ara verilir mi diye merak edecek olursanız arkadaşlar, şu an için vaka sayısında bir artış var ama resmi açıklamalar bizler için önemli ve bu resmi açıklamalara göre şu an için uzaktan eğitim gelmeyecek. Fakat ara tatilden sonra yani 15 tatilimizden sonrası için yeni kararlar alınabilir. Vaka sayısı bu şekilde devam ederse, artmaya devam ederse arkadaşlar. Bu yüzden vaka sayıları her gün çok önemli. Biz sizler için her gün vaka sayılarını çekip sizlere bilgilendireceğiz. Sizler de kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu bilgilere ulaşabileceksiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.